Bu videoyu bitiremezsin.
Senin kafanı
Ne diyor bu ya? Arkadaşlar bu benim kaç yıllık YouTuber olduğumu daha bilmiyor herhalde. Bu videoyu bitiremezmişim. Neyse. Yapma işte. Bir şey değil mi? Ben bundan rahatsızlık duymuyorum. Bu benim çok hoşuma giden bir şey gerçekten. Hani hiç tatile gidemediğim için e, bunu hiç yaşayamadım ama yaşayanlar bence bilir. Bu çok rahatlatıcı bir şey. Yani benim bir akrabam falan gitmişti tatile. Onunkini soymuştum. O çok rahat. Şimdilik hiç sıkıntı yok. Ne bu abi? Sabunun ucuna... Oh! Ne oluyor burada? Oğlum bu çok rahatlatıcı bir şey. Bunu niye izleyemeyeyim ben? <laughs> Biliyorum buraya. Bir şey diyor, buraya çıksam net ben de şu halde olurum herhalde. Yükseklik korkusu olanlar aşağıdan bir like atabilir mi? Ay arkadaşlar, Nugget'ın da o çıtır tavuğun içi çiğ kalmış. Bu ne? Gerçekten şöyle bir tavuk geldiği zaman direkt bırakıyorum arkadaşlar. Bence bana kalırsa dışarıda tavuk yenmez. Dışarıda yenmeyecek şeyler arasında bence en başta tavuk ya da et falan vardır ya. Ya da her yerde yenmez yani. Abi, abim ne yapıyorsun? Kaç kilo o biliyorum? Bel fıtığı olundu bile ya artık. Bel fıtığı geldi. Arkadaşlar siz de bu sıcak yaz günlerinde ferahlamak istiyorum. Oh. İnşallah bir gün ben de bardak kullanmaya başlarım ya. Ay, bu ne? Bu ne? Bu iltihap mı? Abi onu patlatın lütfen. Ama videoda değil, video dışında patlatın ne olur. Yani normalde bir sivilce, bir siyah nokta bir şey gördüğümde direkt patlatasım geliyor da bunu asla gelmedi ya. Abi hayvanı rahat bırak be. <laughs> Ya ne oldu? <laughs> Hadi. Oğlum böceğin kanatları varmış lan, uçabiliyormuş. Arkadaşlar ben bunu izlemek istemiyorum. Size de izletmek istemiyorum. Yemin ederim. Yemin ederim kusacağım. Ben genelde videolarımı sabah çekiyorum, kahvaltımı falan yapmadan ve böyle videolar çıkınca midem kalkıyor ya. Bunu geçebilir miyiz? Öf, çok kötü, çok kötü. Oh maşallah, burada da <laughs> kediye bak, doğal sütü bulmuş tabii orada. Ağzı yüzü her yeri süt oldu. Bir şey diyeceğim, nasıl akıyor o inekten o süt, onu anlayamadım ama. He, oradan bir adam şey yapıyormuş, onu görmemiştim. Oğlum şunların tiplere bir baksana ya. Ne kadar mutlular, şu alttakinin tipine bir bakar mısın? Sınırsız süt bulmuşlar. Türkiye mi orası? Aynen Türkiye değil mi? Eğlenmeyi biliyoruz ya. Bir de bunların sarı ışıkta böyle kornaya basanları var ama. Bak kırmızı ışık yanıyor. Sarıya tam dönerken düt lan bir dur a**ayım ya. Bir dur yeşil yansın da geçek ya. Aa, oğlum ne güzel tuvalet lan. Adeta çimenliklerin arasına sıçıyormuş gibi bir eda veriyor yani. Çok güzel tuvalet. Bayıldım. O ne abi, sildiriyor musun? Yalnız o çok...
Abi yalnız çok silinmedi gibi duruyor ama <laughs> yine de sen bilirsin. Hayır ya, düşürecek onu ya. Bak birinin kafasına falan gidecek. Olmadı lan. Ama olmasını beklemiştim çünkü bu videoyu bitiremezsin dediğine göre böyle saçma sapan şeylerin olması lazım. Ay. Tutkal. Lan oğlum hepimizi kandırıyorlar. Aha, hepimize böyle tutkallı mutkallı kandırıyorlar. Gerçekte bir geliyor bok gibi. Ne bu? Küpe mi? Aa, küpenin etrafına iltihap toplanmış, kurumuş bir şey. Bu bana da olmuştu. Aynısı bana da olmuştu. Lan şu küpe var ya. Hey hey hey. Abi niye video çekiyorsun? Öleceksiniz, kaçsana. Hala video derdindeler ya. Ananı. Nasıl bir şey olmadı lan?
One, two, skip these three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Ne o, ne oluyor şu an? Hadi lan oradan, nasıl ya? on parmağını saydı, on bir çıktı. Baştan izleyeceğim, anlamadım. bir, iki, tam o kalsın.
Two, skip these three, four.
Ya siz <laughs> lan bir iki yapıyor. Bunlar kalsın diye ondan sonra dört beş diye devam ediyor. Abla bak. <laughs> Ne? Oğlum göbek şeklinde çanta yapmışlar burada. Gerçekten muazzam bir aksesuar. Keşke olsa da giysek. Ama arkadaşlar ben ne istiyorum biliyor musunuz? Bak buradan benim arkadaşlarım böyle bir falan filan izliyorsa ben doğum günüme bak, doğum günüme kaç gün kalmış? Doğum günüme şu an yirmi gün kalmış. Bu videoyu attığımda kaç gün kalır bilmiyorum. Vallahi bundan istiyorum. Kuru fasulyeli tişört istiyorum. Yemin ederim videolara bunda çıkacağım arkadaşlar. Video çekerken bunu giyeceğim ya. Ne olur bana alın lütfen. Ver ablacım, ara gazı ver. Yalnız bir şey diyeceğim. Video amacından sapmaya başladı. Fark ettiniz mi? Bu videoyu bitiremezsin dedi. Hani iğrenç görüntüler, zartlı zurtlu bir şeyler gelecek diye beklerken ara gazı veren abla falan gelmeye başladı. Burada da asfaltın böyle saçma sapan eğri büğrü yerlerini oğlum çok güzel tamir ediyor. Bak bunu izlerken şöyle bir insanın suratı gülüyor. Bir rahatlıyorum ya. Bak sabaha kadar izleyebilirim bunu. Zaten sabah olduğuna göre kapatalım videoyu. Hadi görüşürüz.
Şaka lan şaka.
Ne oldu lan? Oğlum atladı sandım. <laughs> Sizde de öyle oldu mu? Atladı sandım bir anda. Konuşamıyorum ya ben bu videoda. Arkadaşlar uzun aralıklarla böyle masa başı video çekmeyince masa başında konuşmayı unutuyorum. Öyle bir öyle bir sorun var gerçekten. YouTube videosu çeken arkadaşlar varsa aranızda anlarlar bence. Mesela dışarıda orada burada falan video çekiyoruz ama masa başındaki video bir ayrı oluyor. Hani burada daha farklı sohbetler falan döndüğü için böyle mesela bir aydır falan masa başı videosu herhalde çekmiyordum oturup. O yüzden şu an konuşurken zorlanıyorum. Neyse. O ne abicim?
Ne yaptı nugget? Bu ne? Nugget'ı ketçaba batırıp eritti. O muhtemelen nugget değildi. O başka bir şeydi değil mi? Hamur gibi bir şey muhtemelen. Anam! Anam! Tada bak nasıl zıplıyor. Kayboldu. Oğlum ya şöyle bir köpeğim olsun çok istiyorum ya. Abicim bak hala video çekme. Bak şu an burada bir sıkıntı var. Hala video çekme derdindesiniz. Kaçsanıza. Kaçsanıza. Ben buradan stres oldum ya. Ne bu, şeker yapıyor değil mi? Oğlum şunun haline şek bak makas zor kesiyor. Biz şunları yiyoruz ama. Bak şöyle videoları gördüğüm zaman şekerdi, şukurdu, öyle saçma sapan şeyleri yiyesim gelmiyor ama videoyu kapatıyorum sonra yiyesim geliyor, ne yapayım? Annem tiplere bak. Oh bu maşallah dediğim bir saniye yaşamıyor mu? Ama oraya gir yani. Sıcacıktır orası şimdi. <laughs> Kafasının üstüne düşüyor ya bir de. Gireceksin mi kardeşim? <laughs> Yani senin doğal yeteneğin o yani. Oraya girmen lazım. Hala bak çırpınıyor. Delireceğim, gir artık oraya. Bu ne lan? Üf, onunu satayım. Bu kadar net görmemiştim şunu var ya. Bu ne abi? Rendelenmiş kaşarlar donmuş gibi duruyor. Sizce beni kim arıyordur? Böyle bekletiyorum, meşgul gibi gözüküyorum. Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba, iyi günler, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Day two.
<laughs> Arkadaşlarımla max konuşmam. Ne yapıyorsun şu an ya? Sürekli bir şey sürttürüyorsun oraya. Su dök, su döküyor. Şu an ne oluyor? İğrenç bir şey bu. İzlemek istemiyorum şu. Ne oldu ya? Ya ben ben ne izledim şu an? Bu videoyu bitiremem. Ne oluyor abicim? Çok sağdan gidiyorsun ya. Bir sıkıntı olacak gibi. Çok bak sağa yanaştın. Ne izliyoruz şu an biz? Bir şey mi çıkacak karşısına? Ne olur korkmayalım. Çıkmasın bir şey. Ne oluyor şu an? Ha, anladınız mı? Ben anladım çünkü. Şu yerdeki tırtıklar müzik yapıyor. Oha! Onunu satayım. Üst seviyeye bak. Yabancı ülkelerdeki üst seviyeye bir bakar mısınız? Şunu dinleyin be. Oha!
Çok iyi oğlum. Bu mükemmel bir şey lan. Ben de hiç böyle şeylere alışık olmadığım için bir şey mi çıkacak falan filan yapıyorum fark ettiyseniz. Ne oldu? Ne oldu? Hani bu videoyu bitiremezdim? <laughs> Ben ne dedim? Ben kaç yıllık YouTube. Ama bir şey diyeceğim. Video beklediğimden biraz daha kolay oldu arkadaşlar. Ben daha böyle zorlu, hani gerçekten izlenemeyecek videolar falan beklerken aralara böyle rahatlatıcı videolar falan koymuşlar. Öyle bir izleyebildim yani. Sizin de izlediğinizi düşünüyorum sonuna kadar arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz bir de beni takip etmeyi unutmayın aşağıdan. Abone olursanız çok sevinirim. Instagram hesabımda şu an ekrana kocaman çıkıyor. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.